Belirli sayılarda ve örtü altında yapılan zikirler. Bazı tarikatlar çeşitli sayısal düzenlemeler yaparak ve bazı kademelerine de bir takım isimler koyarak zikri sınıflandırmaktadırlar. Örneğin bazılarında beş yüz, bin, beş bin ve yüz bine varan Allah zikri çekildikten sonra kelime-i tevhid zikri çekilmektedir. Tahminen yüz bin gibi bir rakam kadar Allah zikriyle meşgul olmak bir insanın günde en az altı saatini alabilmektedir. Böyle bir metot Resulullah'ın sünnetinde bulunmamaktadır. O hiçbir sahabesine bu tip zikir ve terbiye metotları öğretmemiştir. Peygamberimiz ve ashabı tek başına mücerret bir mana ifade etmeyen Allah zikriyle değil, Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, Sübhanallahi ve bihamdihi, La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim şeklindeki zikirlerle meşgul olmuşlardır. Onların hayatını incelediğimizde Kur'an'la çok meşgul olduklarını görmekteyiz. Ayrıca en büyük zikir Kur'an'dır. Tevhidi bir imanı kalbine yerleştirememiş bir mümin geçip bir köşede on milyon defa Allah diye zikir çekse bile bu zikrin ona hiçbir faydası olmayacaktır. Kafirlerin ekonomik, teknolojik ve askeri alanda Müslümanların kat kat üstünde olduğu bir dönemde Müslümanın zikri Kur'an olmalı, ilim olmalı, çalışmak ve her alanda güçlenmek için çaba göstermek olmalıdır. Günün şartlarında yapılabilecek en büyük zikir budur. Zikri, peygamberin yapmadığı şekilde yapanlara misal olması bakımından şu hadise ne kadar çarpıcıdır. Biz İbn Mesud'un kapısında oturuyorduk. Vakit akşamla yatsı arasıydı. Ebu Musa İbn Mesud'a gelerek dışarı çık ey Eba Abdirrahman dedi. İbn Mesud dışarı çıktı. Ebu Musa'ya seni bu saatte kapıma getiren nedir dedi. Ebu Musa, Allah'a yemin ederim ki ben bir durumla karşılaştım, o beni korkuttu. İnşallah hayırdır dedi. Ve konuşmasını şöyle sürdürdü. Mescitte bir topluluk gördüm. İçlerinden birisi şu kadar Sübhanallah, şu kadar Elhamdülillah deyin diyordu. Bunun üzerine Abdullah gitti, biz de beraberinde gittik. Onların yanına vardı ve siz ne de çabuk sapıttınız. Halbuki Muhammed'in ashabı diridir. Hanımları da daha yaşlanmadı. Peygamberin elbiseleri ve yemek kapları daha bozulmadı. Siz oturup günahlarınızı sayın. Ben iyiliklerinizin Allah tarafından sayılacağına kefilim dedi.
Siz bidat olan bir şeye öncülük ediyorsunuz. Eğer bu yaptığınız bidat değilse Muhammed sapıklık içindedir demek gerekir demiş. Abdullah İbni Utbe İbni Erkad, ey İbni Mesud, ben Allah'tan af talep ediyorum, yaptığımdan pişman oldum demiş ve dağılmışlar. Bazı gruplar örtü altına girerek ve dili üst damağa yapıştırıp yaptıkları tefekkürü hafi zikir olarak kabul etmektedir. Halbuki zikir olabilmesi için kısık da olsa ses çıkması gerekmektedir. Sessiz olarak yapılan bu zikir şeklinin Nakşibandi tarikatı tarafından Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'e kadar dayandırılmasının ve bu zikrin mağarada Peygamberimiz tarafından Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'e öğretildiği şeklindeki nakillerin aslı bulunmamaktadır. Düşmanın peşlerinde olması nedeniyle Peygamberimiz için endişelenen Ebubekir radıyallahu anh'e Peygamberimiz şöyle söylemiştir. Ey Ebubekir, korkma. Üçüncüleri Allah olan iki kişi için seni üzen şey ne olabilir dedi. Allah bizimle beraberdir. Peygamberimiz Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'e bak, şimdi sana bir zikir öğreteceğim. Bu çok faziletli bir zikir diyerek dilini üst damağına yapıştır, sonra da içinden Allah diye zikret gibi bir zikir tarifinde bulunmamıştır. Ayrıca Peygamberimiz ve sahabeden bir örtü altına girerek yapılan bir zikir şekli görülmemiştir ve dolayısıyla bidattır.